Fenerbahçe Kulübü bin dokuz yüz elli dokuz senesinden önceki şampiyonlukların da sayılması için Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuruda bulunmuştu. Milyonlarca Fenerbahçe taraftarının merakla beklediği yirmi sekiz şampiyonluk için federasyondan konuyla ilgili henüz açıklama gelmezken U E F A'dan flaş bir hareket geldi. Ve beklenen açıklama sonunda geldi. UEFA, Türkiye şampiyonluklarının başlangıç tarihini bin dokuz yüz yirmi dört yılı olarak belirledi. Fenerbahçe'nin eski yöneticisi Metin Sipahioğlu yaptığı paylaşımlarla gündeme bomba gibi düştü. Açıklamasında hatırlanacağı üzere Fenerbahçe olarak T F F'ye yaptığımız başvuruda Türkiye'de ulusal şampiyonlukların T F F tarafından onaylatılmaya bin dokuz yüz yirmi dört yılında başladığını belirtmiştik. bin dokuz yüz elli dokuza kadar ulusal tüm şampiyonlukların tescilini istemiştik. Hayır, onlar bölgesel diyenler de malumdu. UEFA ise bizzat kendi web sitesinde yayınladığı Türk futbol tarihini aydınlatan yeni ortaya çıkan belgede Türkiye'de bizzat T F F tarafından onaylatılan Ulusal Türkiye Şampiyonluklarının başlangıç tarihini bin dokuz yüz yirmi dört yılı olarak belirlediğini resmen açıkladı. Ve Türkiye'nin en çok şampiyonluğuna sahip, en çok rütbeye sahip takımı Fenerbahçe.